Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Wild Rift'in iki bin yirmi iki yılındaki planlarını, projeleri hakkındaki videoyu izleyeceğiz. Vallahi ben videoyu bir kez izledim ve beklentim tavandı böyle. Gerçekten çok güzel şeyler bekliyordum. Güzel şeyler tabii ki mevcut hani videoda, okey, ama zaten sizler de büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Bakalım aynı tepkiyi mi vereceğiz, yani aynı şekilde mi düşünüyoruz ya da bunu merak ediyorum. Bunu yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok sevinirim, hani video hakkındaki yorumlarınızı falan filan. Bir de başlamadan önce beğeni atarsanız, abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. beş bin abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Onu da şimdiden müjdesini vereyim. Arkadaşlar ben videoyu izlemeden önce var olan birkaç tane hata var. Şimdi diyeceksiniz kardeşim o hatalar ne? Bize bahseder misin de. Hocam birinci hata ses. İletişim olmadan bu tarz işte taktik oyunlarını falan oynayamazsınız. Şimdi diyeceksin hocam taktiği maktiği geç. Ben işte taktik maktik istemiyorum. Arkadaşımla sohbet etmek istiyorum. Sesli sohbet olmadığı için işte Discord'a giriyoruz, bilmem neye giriyoruz falan filan. Arkadaşlar cihazınız iyi değilse, ben iPhone on bir kullanıyorum, işte telefonum kastığı için Samsung'u bir şekilde yolladım, sattım, mattım, bir şeyler yaptım. iPhone aldım onun yerine daha stabil bir F P S alayım diye. Valla ben Discord'a giriyorum ya da işte telefon ısınıyor, bir şeyler oluyor falan filan. Benim F P S'im düşüyor. Düşün işte bir de cihazı daha düşük performansa sahip olan insanlar için. Adam giriyor Discord'a. Hocam F P S'i yok oluyor yani. Telefonu adamın yok oluyor. Ben yaşıyordum çünkü bunu. Ben yaşadığım için söylüyorum bunu sizlere. Yani en azından scrim atacağımız zaman falan filan Discord'a girdiğimiz zaman ufak bir baskın yedim geldim. Bu scrimlere girdiğimiz zaman ya da turnuvalara falan girdiğimiz zaman Discord şart, yani yüzde yüz şart olan bir şey. Discord'a girebilmek için kırk takla atıyordum çünkü F P S gerçekten çok düşüyordu. O yüzden hani tam oynayışımı sergileyemiyordum. Bu yüzden işte bilgisayardan girmeye çalışıyorum, bilmem neden çalışıyorum falan filan. Bu tarz olaylar vardı. Açıkçası benim beklentim bu olaya hani bir el atmak, e, falan olabilirdi. Onu geçtim. Yani bu hatayı videoda söyleyebilirlerdi. İşte yaklaşık iki ay sonra, üç ay sonra ya da işte üç nokta beşte bilmem ne de ya da dörtte falan gelecek deyin ya. Bence bu bu kadar zor değil. Çünkü dokuz ay. Dile kolay ya, dokuz aydır bu adamlar bununla uğraşıyor ya da uğraşmıyorlar. Çünkü şöyle bir şey duydum arkadaşlarımdan. Şimdi küfür muhabbetlerini biliyorsunuz işte serverlardaki. Sesli sohbette işte bunu engelleyebilmek için. Bana sorarsanız, e, pek mantıklı değil çünkü random bir oyuncuyla girerken ses açamıyorsunuz. Doğru mu hocam?
Bence bu yüzden bir tık saçma geldi bana. Sizler ne düşünüyorsunuz onu merak ediyorum. Hem yorumlarda sohbet etmiş oluruz hem de düşüncelerinizi yazmış olursunuz. Açıkçası şu da yok yani, iletişime geçebileceğimiz Türk bir yetkili falan sanıyorum ki yok. Yani keşke olabilse, en azından bilgi sahibi olabilsek ya da işte bize söyleseler biz de size aktarabilsek. Yani biz de Discord'dan konuşmaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla, oynadığımız insanlarla falan filan. Çok büyük bir problem. Üzüldüğüm noktayı anlamış oldunuz herhalde. İkinci olay. Şimdi bizim takıma böyle şeyler geliyor. Unranked oyuncular, gold, plat. Hocam affedersiniz. Amacım zaten insanların ligine aşağılamak, işte bir şey söylemek falan filan değil. Olay ne biliyor musunuz? Şimdi adam yırtınıyor işte. Gerçekten uyumuyor. Tryhard bir şekilde oyuna giriyor, rank kasıyor, bilmem, bilmem kaç puan falan kasıyor. Adam challenger oluyor. Adamın takımına işte Smurf açan bir tane platin ya da diamond oyuncu geliyor. Ondan sonra işte klasikte on beş yirmi bini alıyor. K D A'sı yedi sekiz bilmem kaç oluyor. Ranked'a girdiği anda unranked oyuncu bir bakıyor takımında challenger var. Şimdi oyun zaten bir nebze de olsa zor. Yani bunu farkındasınızdır herhalde. Lig kasmak işte Arena of Valor'da ya da işte Mobile Legends'da, diğer oyunlarda bir tık bence daha kolay. Ama Wild Rift'te takımınızın bir şey yapması gerekiyor bazı maçlarda. Özellikle üst elo'da daha sıkıntı yaşıyorsunuz. Alt elo'daki muhabbetleri zaten lig kasma rehberi çekeceğim zaman anlatacağım. İlk önce tier list, sonrasında ranked, e, rehberi yapacağım. O konuda, e, işte net söylüyorum bunu yani. Direkt bunu kapatacağız. Lig kasamıyorsanız yani bu tarz sıkıntılar çekmeyeceksiniz. Ben size bunun güvencesini veriyorum arkadaşlar. Yani netim bu konuda. İkinci olarak işte böyle bir olay var. Adam Grandmaster, adam Challenger takımına bronz atıyor, gold atıyor, zümrüt atıyor, bilmem ne atıyor. Dediğim gibi insanların liginden ziyade oyunun burada bir hatası var. Oraya bir tane kelebek gibi bir emoji, simge bir şey koydular. İşte bu adam kendinden daha iyi oyuncularla oynayabiliyor bilmem ne diye. Oynasın hocam, oynamasın diyen yok zaten. Ama mevzu bahis biz neden o adamlarla oynuyoruz? Dediğim olay bu. Bunu bence düzeltme, e, düzeltmeleri gerekiyor. Yani düşünün, Zümrüt bir adam Zümrüt'e karşı ya da Diamond'a karşı oynamalı. Diamond bir adam hadi geçti Master'a kadar insanlarla oynamalı. Geçip de takımına Grandmaster bir oyuncu atmaya gerek yok. Düşün Zümrüt, işte Elmas, Ustalık, Üstatlık, Challenger. Yani aralarında bayağı bir denge var. O yüzden herkes kendi çapındaki insanlara göre oynasa sıkıntı olmaz. He bir de şöyle bir olay var. Mesela sanırım eşleşme falan bulmadığı için bize böyle insanlar atıyor. Tekrar söylüyorum. İnsanları amacım üzmek, kırmak vesaire değil. Burada var olan hatayı bence düzeltmek gerek. En azından deseler biz bunun farkındayız. Yani biz bunu en kısa zamanda halledeceğiz deseler bence yeterli. Vallahi kafi ya. Ama bunu yapmadılar bu videoda. Bu videoda neler geldi? İzlediğiniz için çoğunuz bence izlemiştir videoyu. İzlemediyseniz de Kısacası şunu söyleyeyim. İlerletelim şöyle. Oyunun sesini bu arada şu sesi veremiyorum. Çünkü açtığım yüzde bir olsa bile sesimi devasa bir şekilde değiştiriyor, etkiliyor. O yüzden sıkıntı çıkıyor. Şöyle göstereyim. İşte vadideki bu ejderler bilmem neler haritayı kaplayacak. Şimdi bazı ejderler işte çalıları büyütecek. Şu duvarları yıkacak. Görüyor musunuz? Duvarlar yıkılmış, işte ekstradan çalı gelmiş. Renk katmış. Gerçekten mükemmel, güzel bir şey. Ejderlerin önemi falan artmış açıkçası. Ama beklediğimiz şeyleri bence kapsamadı. Ha, ilerleyen zamanlarda gelir mi? Bunun açıklamasını istiyorum ya. En azından benim beklentim oyun oynayan bir insan olarak söyleyeyim. YouTube'a bilmem neyi boş verin. Ben bunu bekliyorum açıkçası. Oyundan iki tane kelam istiyorum. Ha, gelmeyecek olsa zaten oyunda hani ana ekrana girdiğiniz zaman sol tarafta profilinizin yanında ünlem var bir tane. Hala kalkmadıysa bugün yarın, yani kalkmadıysa şöyle bir şey yazıyordu. Mevcut e, sorunun farkındayız, düzelecek bilmem ne diye. İnşallah e, düzelir. Keşke bunu dediğim gibi videoda yansıtsalardı, videoda söyleselerdi. Ekstradan hani ne geldi? Bak heh. Şuradaki çalılar ne demek biliyor musunuz? Adamlar zaten Rengar koymuş. Rengar gibi işte bu çalılarda güçlenen şampiyonlar ekstradan güçleniyor. Yani düşünsenize burada bir tane savaş var. Caitlyn daha güçlü olacak. Rengar daha güçlü olacak. Yani özellikle oyunun mantığı böyle kartlar yeniden dağıtılacak misali benim hoşuma gitti. Böyle taktikler ya da işte zorlaşması falan filan. Gayet güzeldi. İşte yeni şampiyonlar falan getirecekler. Mutluyum bu konuda. Bak şimdi burada adam ekstradan hız kazanıyor. Çok güzel. Okeyiz yani bunlar etkili ama var olan hataları keşke düzelseler. Yani benim en azından tek beklentim buydu. Şampiyon getirmekten ziyade hani bunlarla uğraşsalar bence çok daha etkili olur diye düşünüyorum. Ekstradan hani Wild Pass midir? Wild Rift kartı diyelim biz, daha doğru olur. Wild Rift kartı hakkında işte şöyle ufak e, muhabbetler olacak. Kostüm artık Hex Kaşif mi? O gelmeyecek. Yeni böyle bir anlaşma falan gelecek. Vallahi açıkçası ben bu tür kostümleri pek beğenmiyorum. En azından benim ilgimi çekmiyor. Hoşuma gitmedi. Hoşuma giden kostümler hani daha farklı. Ama en azından vermiş olduğu ödüller çok güzel. Yani Wild Rift kartı almak çok mantıklı. Ben beş yüz altmış olandan alıyorum. Ondan tercih ediyorum. Bakın burada yeni etkinlikler, işte yeni kostüm muhabbetleri falan gelecek. Herhalde anlaşma falan yapacaklar hani. Mesela Mobile Legends'a baktığın zaman Star Wars ile şey yapıyor, anlaşma yapmışlar. Arena of Valor'a baktığın zaman Discord, Discord nereden çıktı <laughs> pardon. D C, işte Marvel bilmem neyle falan filan iletişime geçip ortak kostümler falan filan yapıyor. Yani güzel şeyler bence. Düşünsenize oyunda böyle Değişik karakterler görmeniz kostümlerle beraber bence güzel olurdu. En azından Riot da belki bunu halleder. Ekstradan hani lonca hakkında bir şeyler söyledi. Ha, pek bir şey dediğim gibi yok. Kostümler gelecekmiş ekstradan hani yapılacak. Bir de e-spor hakkında yeni kostümlere buradan bakabilirsiniz. Bu tarz kostümler gelecek bazı şampiyonlara. Trist'inki güzelmiş yani hoşuma gitti. Belki alabiliriz. Bir de e, bunu bu benim videom <laughs> pardon, bunu boş verin. E, şuradan e-spor muhabbetini anlatayım size.
Sesim.
Sesi kapatayım, rahatsız olmayın. Gerçekten çok yüksek geliyor çünkü sesi. Şimdi e-spor hakkında şunu söyleyeyim. Karşınızdaki adam, yani ben oluyorum bu. <laughs> Oğlum adam mı, nasıl konuşuyorsunuz falan, yok demiyorum öyle şeyler. Ben e-spor mecrasında yer aldım. Bir takımda yer aldım, oyuncuydum. Gerçekten çok güzel. En azından hani bir büyük bir turnuva olacak diyelim. Onun için hazırlanıyorsunuz, onun için çaba sarf ediyorsunuz, emek gösteriyorsunuz falan filan. Çok güzel oluyor. Turnuva olaylarının gelişmesi ya da işte e-spor olaylarının gelişmesi çok güzel bir şey. Ama dediğim gibi bu beklenti olayları, en azından benim mi beklentim büyüktü yani? Benim beklentim sesin yapılması, e, bilmiyorum. Bu büyük bir beklenti olarak mı adlandırılıyor bilmiyorum onu dediğim gibi. İnşallah düzelir tez zamanda. Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Hani boş mu konuşuyorum, yanlış mı düşünüyorum, hata mı yapıyorum bunları söylemekte? Orasını bilmiyorum. Bir de ben şuna değinmek istiyorum son olarak. Zaten bu videoları büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Zaten pek bir şey de anlatılmıyor. Ben bir de şuna değineceğim arkadaşlar son olarak. Video zaten bitti. Ufak e-spordan bahsettiler. İşte turnuvalar eklenecek bilmem ne diye. Haritadaki işte bazı map'teki olaylar değişecek. Ejderler şöyle böyle falan filan denildi. Wild Rift kartı hakkında yorum yapıldı. Yeni şampiyonlar gelecek, onlardan bahsedildi. Ekstradan yeni bir yenilik yok. E, şunu söyleyeyim ben son olarak dediğim gibi. Ben T R'de ya da işte T R'de oynamaya mecbur değilim diye düşünüyorum. Ya T R server'ını bir an önce getirsinler ya da Avrupa server'ı artık giriş yapabilmem için sürekli V P N açayım, V P N açayım, V P N'le takılmaya çalışayım olayları artık yaşamak istemiyorum. Çünkü düşün, günde on beş yirmi oyun oynuyorsun diyelim. Kapat, V P N aç, kapat, V P N aç, kapat, V P N aç. Yani gerçekten sıkıntı. T R'de zaten siz de e, benim oynamamı istemiyorsunuz. Çünkü videolar daha kalitesiz oluyor açıkçası T R'de oynadığım zaman. Çünkü bir troll var oyunda. Yani bir toksiklik var, bir kavga var, bir gürültü var, bir dövüş var, bir küfür var, bir kıyamet var. Yani insanlar birbirlerine karşı saygılı olmuyor. Şöyle bir olay anlatayım size. Kendi yaşadığım bir olayı. Ben oyuna girdim. Oyunu hemen alta almak zorunda kaldım. Telefon çaldı. Yani arada oluyor ya, adamın gösterdiği şampiyonu banlıyorsunuz bilmem ne. Adamın etmediği kelime kalmadı geçen.
Karşılaştığım olayda. Özür diliyorum, hani başka şampiyon oynarsın diyorum ya da işte o lane'de ben oynayayım, geç işte şuraya geç diyorum, buraya geç diyorum. Ya ufak bir olay değil mi yani, adamın hero'sunu bana, adamın kellesini almadın sonuçta. Lobi ekranında başlıyor sana oyun yok, sana şöyle, sana böyle. Yani hiç gerek olmayan davranışları yaşıyoruz. Yani bunu sürekli yaşadığınızı düşünsenize. Oyuna giriyorum böyle, tamam hadi kendimi toplayayım işte boş ver bu olayları falan diyorum. Ertesi oyun adam sıfır on oynuyor, bilmem ne oynuyor. Biri A F K kalıyor. E bunlar emin olun amacım zaten T R'yi kötülemek bilmem ne falan değil. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Anketi zaten açtım, yüzde seksen, yüzde yetmiş yedi gibi bir e, oyla T R'de oynama Avrupa'da oyna diye gelmiş arkadaşlar. Hani hem elimizde bunlar olmadan boşu boşuna ulan şöyle böyle diye, diye muhabbetler etmiyorum. Ya bunu da ayarlamalarını isterdim açıkçası. Yani her el böyle şeylerle uğraşmak bence insanı düşürüyor. Keşke herkes düzgün oynasa ya da işte düzgün oynamaktan kastım oynasınlar. Yani ne yapıyorlarsa ne yapsınlar, oynasınlar. Konuşmasınlar. Yani bakıyorum chat'e, ağızlarından çıkanı kulakları duymuyor. Gerçekten böyle kimse kimseye saygılı olmuyor. Chat'i kapat. Adamlarla iletişime geçmen lazım. İşte atıyorum yazıyorsun bir şeyler. Açacaksın chat'i, bir bakıyorsun onlara maruz kalıyorsun. Videolarda o yüzden genelde kapatmaya çalışıyorum ya da işte bloklamaya çalışıyorum. Yoksa rahatsız olacaksınız. Ben en azından öyle düşünüyorum. Küfürden falan hoşlanan insan yoktur herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Olaylar bu şekildeydi. Dediğim gibi kendi yorumumu yaptım ilk önce. Çünkü ben bu oyunu oynayan içerik üreticisinden ziyade oyuncuyum. Oyun oynuyorum. E-spor turnuvalarında da yer aldım. Beni mutlu eden kısımlar oldu videoda. Mutsuz eden kısımlar oldu. Üzüldüğüm kısımlar oldu. Ama bence düzelecek. Sonuçta hani ben bekliyorum düzelmesini. İçeriği üretmeye devam edeceğim uzun bir süre. İnşallah Wild Rift güzel yerlere gelir. Biz de oyunumuzu oynamış oluruz. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de yorumunuzu yorumlar kısmında belirtmeniz benim için çok önemli. Güncelleme hakkında olur, oyun hakkında olur, video hakkında olur. Yani iyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum ve kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.